Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dokuzlarlı trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Kimya ve plastik kategorimizdeyiz. Hemen başlayacağız. Başlamadan önce aramıza yeni katılan arkadaşlar için kısa bir bilgilendirme yapalım. Arkadaşlar, kanalımızın videolar sekmesine tıkladığınız zaman her gün farklı türde içerikler paylaştığımızı görebilirsiniz. Sat sinyali veren hisseleri bu dikkat başlığıyla paylaşıyoruz. R S I seviyesi çok düşmüş olan hisseleri de çok düşmüş başlığıyla paylaşmaktayız. Fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğu için katlama potansiyeli çok yüksek olan hisseleri incelediğimiz bir video serimizde bulunmakta. Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri sizinle birlikte bulduğumuz bir video serimizde bulunmakta arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Alış fırsatı altı yüz hisse içerisinde al sinyali verenleri analiz ettiğimiz bir video serimizde bulunmakta arkadaşlar. Bundan dolayı kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Bunun haricinde katıl tarafında da ne var? Üyelere özel, önemli konumda özel hisseler e, içerikli videomuzda bulunmakta. Dedikten sonra hemen başlayalım. İlk hissemiz neymiş? S O D S N kodlu hissemiz. Hemen grafiğini açıyoruz. Sodaş Sodyum hissemizin grafiğini açtık. Hissemizde son sinyal ne zaman gelmiş? Mayıs'ın yedisinde geliyor. Sat sinyali şeklinde gelmiş. Bundan sonraki günlerde ise hissemiz yatayda kalmayı tercih etmiş. Hissemiz arkadaşlar daha da aşağılara gider mi yoksa yukarıya mı gider? Bunun cevabını verebilmek için son on gün içerisindeki en yüksek tepe noktasına bir bakıyoruz. Kaçmış? doksan iki T L. doksan iki T L'nin üstünde bir gün kapanışı yapabildiği takdirde hissemizin yönü yukarıya. Eğer seksen yedi virgül altmış beş seviyesinin altında bir gün kapanışı yaptığı takdirde de daha aşağılara gitme ihtimali var. Aşağıya gidecek olursa aşağıda seksen dört virgül otuz altı seviyesi hissemizi bekliyor olacak. Yukarıda da doksan altı T L seviyesi ilk durak noktamız olacak arkadaşlar. Onun üstüne bir kapanış yapabilirsek de doksan dokuz virgül otuz üç bizim yeni hedef noktamız olacak dedik. Bu arada yasal uyarımızı da unutmayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamında ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Geldik ikinci hissemiz İşbir Sentetik Dokuma hissesine. Bu hissemizde son sinyal ne zaman gelmiş arkadaşlar?
Bu beyaz çizgimizin üstüne hacimli bir şekilde yeşil mum çubuğumuzun çıktığı tarih olan Mayıs'ın dokuzunda bir al sinyali geliyor. O sinyalle birlikte hissemiz yukarıya yönelmiş durumda. Son seans gününde kırmızı yakmış olmasının bir önemi yok. Önem ne zaman başlar? Tehlike yedi virgül doksan dört seviyesinin altında bir gün kapanışı yaptığı takdirde başlar ve sat sinyali oluşur arkadaşlar. Biraz daha aşağı indikçe bu sinyal güçlenebilir ve hissemiz yedi virgül elli altı seviyesine gidebilir. Ama şu an için böyle bir durum henüz, e, görünmüyor. Bir sat emaresi oluşmamış. Hissemizin yükselişine devam etmesini bekleriz. Nereye kadar isteriz? yedi virgül altmış dört seviyesinde bir dokunmasını bekleriz arkadaşlar. Dedik ve hemen bir sonraki hissemiz İzfaş, İzmir Fırça hissemize geldik. İzmir Fırça hissemizin kendi karakteristik yapısına baktığımız zaman hissemiz bir kere yeşil yakıyor. Arkasından, e, sürekli yükselen bir yapısı var. Bazen de ne yapıyor? E, çok hacimli aşağılara düşüyor hissemiz. Son zamanlarda genelde bir yükseliş, e, aşamasındaymış. Fakat bu hissemizde sıkıntı var arkadaşlar. Bu sıkıntının adı nedir? Bu sıkıntının adı aslında F K değeri. Özellikle F K değerinin çok yükselmiş olmasından dolayı lot fiyatı hissemizin pahalı duruma geldi arkadaşlar. Açılırsa hemen, e, hissemizin verilerini de bir söyleyelim sizlere. Bakalım verileri bizlere ne söylüyor. Şimdi bilançomuz kötü gelmiş mi? Evet, bilançomuz çok kötü gelmiş arkadaşlar. E, artı yirmi dokuz milyondan eksi yirmi bir milyona bir çakılma durumu olmuş. Ve üstelik hissemizin F K değeri bin beş yüz yirmi altı. Biz on rakamının altında bir şey beklerken burada bin beş yüz yirmi altı rakamını görüyorsak her an bu hissemizde bir sıkıntı cereyan edebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sıkıntı başladığı anda hisseden çıkabilmeniz de gerekir. Bunu da ifade edelim. Ne demek istiyoruz? Hemen Begyo hissemizin grafiğini açtık. Bu hissemiz de yukarıya doğru sürekli tırmanan bir hisseydi. Ama sadece bir gün, bir buçuk gün ne yaptı hissemiz? Bir satış fırsatı verdi ama sonrasında taban taban aşağıya gidiyor ve satış fırsatı da hiç vermiyor arkadaşlar. Bundan dolayı aynı durum, e, İzmir Fırça hissemizde de yaşanabilir. Bu da ne yapmış? Hani bu Begyo gibi o kadar, e, duraksız, soluksuz yukarı gitmemiş ama, e, bu F K değeri aşırı yüksek olduğundan dolayı hissemiz tepe taklak aşağıya düşebilir her an, bilginiz olsun. Ama tabii yüz birde şu anda yüz on bire, yüz elli bire de gidebilir mi? Tahtacı isterse götürür arkadaşlar ama kendi bileğinin hakkıyla değil de tahtacının desteğiyle gittiğini belirtmiş olalım sizlere. Geldik Bagfaş'a.
Bagfaş hissemizde durum nedir? Son sinyal arkadaşlar bir tavanla günü açarak başlayan bir al sinyali var. Mayıs'ın yedisinde muhtemelen Mayıs'ın altısında bir bilanço açıklanıyor ve o bilanço ile birlikte hissemiz yukarıya doğru gidiyor. E, bir düzeltmeye geçmiş mi? Evet, hissemizde bir düzeltme başlangıcı olduğunu görüyoruz. E, fakat bu düzeltme e, uzun sürmeyebilir arkadaşlar. Çünkü son tepe noktası nedir? Son tepe noktası e, yirmi dokuz virgül altmış altı ve hissemizde dün bu seviyeye bir dokunmuş. Buradan tepki alıp yukarıya yönelme ihtimali var. Veyahut nereye? yirmi yedi virgül yirmi dokuz ya da yirmi altı virgül sıfır dört seviyesine ulaşma ihtimali var arkadaşlar. Bu seviyeye düşecek olursa bir alım fırsatı verebilir. Hissemizin bilançosu iyi geldi diye hatırlıyorum. Bu arada bir çizgi de çizmekte fayda var hissemiz için. Evet, daha önce çizmişiz. Hissemizin arkadaşlar yirmi beş virgül kırk altı seviyesine düşme ihtimali de var. Eğer bu seviyeye düşecek olursa aslında güzel de bir alım fırsatı sunmuş olacak. Bilginiz olsun. Diyelim ve hemen sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemiz neydi? Dinamik Isı Makine Yalıtım. Son sinyal ne zaman geliyor? Son sinyal arkadaşlar Nisan'ın on beşinde geliyor. O günden beri hissemiz düşüş içerisinde. Ee, e, hocam beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğu çıkmış falan diyebilirsiniz. Haklısınız. Bizim bu sinyallerde kullandığımız üç adet indikatörümüz var. Bu üç adet indikatörün en temkinli, en sağlıklı ilerleyeni hangisi arkadaşlar? Bu oklu, mavi ve pembe oklu olan indikatörümüz biraz daha temkinli ilerliyor. Ee, beyazın altına her düşüşü ne yapmıyor? Bir sat sinyali olarak görmüyor. Her çıkan yeşili de bir al sinyali olarak kabul etmiyor. Ki haklılık payı da var. Gördüğünüz gibi hissemiz daha önce de beyaz çizgimizin üstüne çıkmış fakat e, bu indikatörümüz mavi oku burada yakmamış. Biraz daha hacim beklemiş. O hacim de gelmemiş arkadaşlar. Velhasıl kelam hissemizin düşüşü devam etmekte. E, şu an için bir yükseliş emaresi bulunmuyor. Yükseliş emaresi nasıl bulunur? Son on gün içerisindeki en yüksek seviyesi olan yirmi iki virgül otuz iki seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yaptığı takdirde bu hissemizde yukarıya dönüş emaresi oluşabilir. Aksi takdirde hissemiz düşüşünü sürdürebilir. yirmi virgül sıfır beşin altında günü kapattığı takdirde de maalesef yeni bir dip seviyesi kendisine bulacaktır. Düşüş derinleşecektir dedik ve hemen Acsel'e yani Acıpayam Selüloz hissemize geçtik.
Acıpayam Selüloz hissemizin yaptığı hareketlere bakıyoruz arkadaşlar. Bu hareketlere göre hissemizin bir miktar daha düşmesi daha iyi olurdu. Şu an yüz sekiz virgül doksanda, yüz iki virgül doksanlara falan düşse, o düştüğü yerden yukarı çıksa daha hoş olurdu. Hissemizin düşüşü devam ediyor mu? Arkadaşlar hissemizin düşüşü devam ediyor. Dün de yeşil yakmış olsa bile bir önceki günün dip seviyesi olan yüz yedi virgül yetmişin altında yüz yedi virgül elli dip seviyesini oluşturmuş. E, son sinyalimiz zaten sat sinyaliydi. Nisan'ın otuzunda gelmişti. O günden beri hissemiz düşüşünü sürdürüyor. Henüz al sinyali vermemiş arkadaşlar. Bu hissemiz doksan beş virgül otuz sekizlere düşebilirse orada güzel bir alım fırsatı sunma ihtimali var arkadaşlar. Dedik, Ekiz'e geldik. Ekiz Kimya hissemizde durum nedir? Ekiz Kimya hissemizde sat sinyali ne zaman gelmiş? Nisan'ın yirmi birinde. O günden beri düşüşünü sürdürmekte. Nereye kadar düşebilir? elli iki virgül seksen altı ya da kırk sekiz virgül yetmiş seviyesine kadar düşme riski bulunmakta. Dedik Casa'ya geldik. Bakalım Casa ne yapmış? Casa çok harika bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Eski bilançoları çok çok kötüydü. O kötü bilançoların akabinde gelen harika bir bilançoyla hissemiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gün boyunca hiç içine girme fırsatı vermeden tavan yaptı. Sonra sadece bir gün arkadaşlar tavanı bozdu. Size de satma hakkı tanıdı ama bir sonraki gün artık o hakkı da tanımadan taban yaptı. Birkaç gün daha taban taban aşağıya düşebilir. Ne kadar düşerse bizim için o kadar iyi. Hissemiz seksen virgül sıfır altılara kadar düşebilirse oralarda güzel bir alım fırsatı oluşabilir arkadaşlar. Bir diğer noktada nedir? doksan altı virgül sıfır dört seviyesine kadar düşme ihtimali var. Dedik, alım fırsatı verip vermeyeceğini daha sonraki videolarımızda değerlendirebiliriz arkadaşlar. Şu anda öyle bir durum yok zaten. Evet, Tarkim'e geldik. Tarkim bitki koruma hissemiz Nisan'ın yirmi dokuzunda bir sat sinyali veriyor. O sinyalle birlikte düşüşünü sürdürüyor arkadaşlar. Son dört günden beri oluşturmuş olduğu dip noktaları bir önceki günün dip noktasının altında kaldığı için düşüşümüzün devam etmesi ve üç yüz otuz dokuz virgül seksen iki seviyesine kadar hissemizin düşmesini bekleriz. Onun da altına düşecek olursa üç yüz yirmi virgül elli yedi seviyesine kadar da düşme ihtimali var hissemizin. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Katıl seviyelerimizi incelemenizde fayda var. Bunun haricinde Telegram hesabınız varsa orada da Borsa Treni adındaki grubumuza gelebilirsiniz. E, yorumlarınızı da bekliyoruz. Olumlu olumsuz eleştirilerinize açığız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.